Almanya Münih'ten geliyorum. Aynen işte ikinci kez oy kullanıyorum. İnşallah hayırlı olur ülkemize, öyle diyeyim.
Almanya Dortmund'dan oturuyoruz. Bile, e, rey kullanmaya geldik. Devletimize, milletimize ne tarafımıza hayırlı olsun.
Ailemizi ziyarete geldik Antalya'ya. İlk oyumu Almanya'da kullandım, Düsseldorf'ta. Ee, ikinci tura kalındığı için ikinci oyumu burada kullanmayı düşünüyorum. İnşallah Türkiye için her şeyin hayırlısı olur. Fakat e, şunu belirtmek istiyorum. Almanya'da demokraside yaşıyoruz. Ve ben aynı haklara Türk milletimize sahip olsun istiyorum. O yüzden oyumu demokrasiden yana vereceğim.
Siz de kullanabilirsiniz. Bekleyin.